Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Broken Bones oynayacağız. Ben bu oyunu bayağı önceden oynamıştım biraz. Biraz oynadığım için ben yükseklerdeyim. Tamam, Maps 5. map'teymişim. 206 bin liram var. Tamam. O zaman Shift K. Shift anahtarı diyor. Evet, atlıyoruz. Atladım valla. Bir kafamızı kıralım. Aha bak. Bir kemiğimiz kırıldı. Çarpmıyor. 47 kemik. 78 kemik. Şöyle çarp çarp şuraya çarp. Hadi 100 olmaz mısın ya? Aa, benim şey balonum vardı değil mi? 23 bin lira mı? Dünya rekoru 152. Oha. Bak şimdi size ne göstereceğim. Atlıyoruz abi. Diyelim takıldık bir yerde. Çarptım, çarptım. Çarpıyorum, çarpıyorum. Hala da çarpıyorum. Shift'e bastım. Hop. Aşağıda balon var. Hop. Uç uç uç, çarpmıyor, çarpmıyor. Ama şu taşlara çarpsaydım belki daha fazla şey gidebilirdi. Evet. Yine kazandık. 10 bin, 20 bin lira falan. Hop. Yine gidiyoruz. Vurursak kafamız oraya çok güzel olur. 39 ne abi? 41 ne? Helyum balonuyla uçurdum kendimi tekrar. Hadi o karşıya çarparsam çok güzel olabilir. Aha 69. İki çıkık kemiğim var. Ne biçim bir duruş ya bu? Tövbe. Change map. Shop. Utilus Helium balon. Evet. Bricks level. Atla. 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 10 level yaptım. Kemik leveli galiba. Öyle bir şeydi. Neyse. Atlıyorum tekrar.
Çarp çarp çarp, buraya çok fena vurdu. Uf. Çok fena gideceğiz. Suya düşmezsen çok güzel olacak. Çok güzel olacak suya düşmezsen. Oo. Güzel güzel, çarp buraya, çarp buraya. 119 kemik. Bayağı iyi. 125 kemik. Güzel. Ama 29 bin lira niye veriyor bu şimdi? Beyin travması falan mı geçirmek lazım, anlamadım. Vurdum. Kafayı vurdum ama niye öyle oldu? Babayı vurdum. Uçur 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 uçur. Bak, çarp kafayı oraya. Abi hiç kemik kırılmadı ki. İki kemik kırıldı. Aha aha aha. Çok güzel oldu bak. Bir kere daha kafaya çarparsam. Hayır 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 hayır. Hello hello hello. 105. Hiç çıkık kemik yok. Elinde çarp şöyle, çarp çarp. 25 bin lira kazanıyoruz. Çok az ya. 16, 25, 35, bir kemik gitti. 17. Uy 48. Bak bak, aynı yere yine uçurdum. Oho, gittik ki gittik ki. Git git, öyle git öyle git öyle git. Bak çarparsak hadi 152 geçer miyiz? 152 geçer miyiz? Hayır, 149 oldu. 152 geçecekti. Abi. Aha. Geçiyorduk be rekoru. Vallahi rekoru geçiyorduk ha. Evet, kırıl kırıl. Daha hiçbir yerdeyiz. Daha çok var. Yolumuz uzun. Aha bak, çarpa çarpa gidiyoruz. 90'a 90, 107.
Helyumu bastım abi. Hadi be 152 geç. Geç artık. Firework'ü bas. Abi 43 bin lira aldık ama. Bak abi şurada Dart 1 diye bir şey var. O ne ya? Abi burada önemli olan ne kadar yüksekten düşmeniz değil. Çok fazla çarpmanız. Çarptıkça kemik kırılıyor. Bayağıdır konuşmuyordum galiba. Aa, 95 kemik kırıldı. Bakalım kaç lira alacağız? 30 bin lira. Bak bizim taktik neydi? Şöyle ucuna atlıyoruz. Hop. Kırıl. Kırıl. Kırılıyor bak, 34 kemik kırdık. 37, 47. Oo gidiyor. Abi ne arkadaş listeyi attınız ya. Al. 79 kemik kırdık bir abi. Çok basit kırılıyor öyle. Yarısını bastım helyumun. Bu arada ayak sesi geliyor ya. Bak oraya çarpıp üstüne bir de helyumu basıp tekrar çarparsak 152 yapabilir miyiz? Hayır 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 hayır, gitti. 124 yaptık be. 223 kemik. Abi yuh. <clears throat> Kır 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 kemikleri kır. Hop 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 32 kemik. Kır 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 kır. Kır oy 90. Bastım helyumun hepsini. Aa, bizim atladığımız yere tekrar döndük. <laughs> Vur kafayı şuraya. Hop. 108 mi?
Hadi hadi çarp buraya, çarp buraya. 207 çıkık kemik. 30 bin mi? Ağaçtan atlayabiliyor mu be? Hadi yukarıdan atlayalım. Buradan atlamam lazım. 46 kemik kırıldı. 67. İyi kırıldı ha. Kafayı şöyle vurursak. Hadi oraya, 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 oraya. Bak nereye isabet ettirdim bak. Oraya çarp, çarp, buraya çarp, buraya çarp, buraya. Üstüne bir de git oraya çarp. 124 kemik daha kırdık. Ama bize 152 lazım abi. 152. 149 yaptıydık be. HP hız galiba. Hadi be biraz fazla kemik kırıl. 65 ne abi? 65 ile yarısına gelemedik daha. Hadi git. Ya abi illa böyle mi basacağım helyumu ya? Aha, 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 çok fena vurduk. Hadi be. 26 bin lira veriyor abi. Çok az vermiyor mu ya? Bakalım. 5 dakikamız varmış Firework için. Kaç level? Kaç levelim? 10. Adam 20 level olmuş. 42. Abi daha yarısına geldik yolun. Baksana 174 çıkık kemik yaptık bile.
138 mi? Hadi be. Hadi be. Bir dakika. Geliyorum. Geldim. Evet. Son bir atlayış. Sonra videoyu bitireceğim. Evet hadi. Hadi 152 yapar mıyız son atlayışta da? Hadi ya. Aha 107 yaptık. Oha uçuyoruz. Atladığımız yere geri geldik. 150 yaptık. Abi 150. Abi 151 abi. Abi 151 yaptık. Hadi lan. Hadi 154 yaptık be. 157, 160. Hadi be, dünya rekorunu kırdık mı? Aa 160 yaptık vallahi. Yaptık. Benim rekorum galiba bu. Hı hı. Dünya rekoru falan değildir herhalde. Dünya rekoru öyle bir şey değildir. Shop bir dakika. Bir dahaki map'ler ne kadar istiyor mesela? Aa, play dedim. Öldük. 256 lira kazandık en azından. 750k 1 milyon. Yuh. Yuh yani. Evet, bizim bir dahaki ne istiyor? 850k. Bunu mu alsak ya? Abi. Bayağı yaptık aslında ya. Dartboard. Total mi? Bakalım. Vav Yarch H. İsmini yazalım. Vav Yarch H. Oyuncular. Aha. Bu adam. Karanlık bir gecede görüşürüz diyormuş. Bu adam sıralamaya girmiş. Helal olsun ona. Avenger Record.
Aha bak burada da girmiş. Avenger'da var mı? Vardır herhalde Avenger'da da. <laughs> Wow, evet aynen var. Aynen var. Neyse son bir tane el atalım. Ondan sonra kapatacağım bu sefer. Oy. Şöyle sakin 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 sakin. Kır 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 kemikleri kır. Ben dedim o dünya rekoru olamaz herhalde dedim. World rekor yazması lazım dedim. Zaten bizim rekorumuzmuş galiba. Hadi suya uçalım. Suya gidiyoruz. Allahu Ekber. Karşı duvara gidebilir miyiz ya? 81 kemik. Ağaçtaki dal parçasına 103 kemik kırdık ya. Bayağı iyi kırdık ha. En azından 32.000 lira kazandık. Neyse son bir kere de level basalım. Sonra videoyu kapatacağım. Ne basalım? 0 levellik varmış. Bas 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 bas. Bastık. Buna da bas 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 bas. Oha ayı. 6 levelde 39.000 lira istenir mi? Bastım. <laughs> Bakalım değişen bir şey olmuş mu? Sonra kapatalım. Kapamak istemiyorum öyle bir şey ki. Eğlendim bayağı. Ha, 26 oldu. 31, 33. Sadece bu tarafa basacağım. Sadece W'ye basacağım. Aha 111 yaptık lan burada. Bayağı iyi yaptık. 116, 118. Helyum bastım. Evet atladığımız yere geldik geçtik. Galiba oradayız galiba. Yok orada değiliz. Hadi burada çarp. 142. Hadi bir yeni rekor geliyor mu? Hadi bir yeni rekor. Ya yeni rekor yapamadık. Avenge Bricks. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere derken bir tane de basalım hadi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.